Günah benimle kütüphaneye geliyorsun. Biraz makyaj yaptım. Allık falan sürdüm. Düzleştirecektim saçımı ama vaktim kalmadı pek. Bugün günlerden cumartesi. Bugün okulum yok. Tek boş günüm bugün. Boş günümde de kütüphaneye gidiyorum. Şimdi gideceğim. Açıkçası biraz bunaldım artık. Ama yarınki denemenin iyi geleceğine inanarak gidiyorum. Deneme 3'te arkadaşlar. 3'te. Vitaminlerimi içmem lazım. Önce bu. Böyle bir şey. Yiyemeyeceğim. Ekmek arasına döküyorum bunu. Midem o kadar iyi değil. Gidiyorum kütüphaneye. Biraz kafa gözüküyorum ama aklına oldu. Bugün manifesto taktım. Biraz çalıştım, mola verdim. Çok yoruldum. Böyle kısa sürede mola vermem ama çok yoruldum. O yüzden verdim.
Selamlar. İzlediğiniz kısım cumartesi gününün sabahıydı galiba. Sonraki gün ben denemeye girdim 3D'nin ve yani 70 net yaptım 3D'de. Biraz moralim bozuk çünkü geometriyi yetiştiremedim. Ya biraz benim de suçum var çünkü soruyu okuyorum ya yanlış anladım sürekli. Soruları 2-3 kere tekrar tekrar çözdüm. Ama işte bence çok kaliteli bir denemeydi. Cumartesi günü de şöyle bir şey oldu. Sabah ben bir sürü vitamin hüpletmiştim. Ama sabah hüpletmek bana iyi gelmedi. Benim zaten sabahları midem çok hassas oluyor. Bir de onları içince benim çok midem bulandı oradayken full. 5 saat falan çalışıp geldim. Bayağı da çalışmışım. Ama yani normalde bütün gün duracaktım. Bugün de pazartesi. 70 netten <laughs> sonra benim bir böyle şey oldum yani. Hani 3'te de 70 yapıyorsam 3'te YKS ayarı bence. Hani 3'te ne aşırı zor. Ya 3D kaliteli gerçekten ve ben YKS'ye benzediğini düşünüyorum 3D'nin. Hani 3'te de 70 yapıyorsam ben nanayı yedim yani. Bugün de biraz daha böyle dersime odaklanmak istedim. Okulda da en yorucu gün. Bugün yani okuldan çıktıktan sonra ben iyi ders çalışamıyorum. En çok pazartesi yoruyor beni. Vlogun devamında o yüzden böyle devam ettireceğim. Çünkü o gün çok midem bulandı. Kalanında çalışamadım. Odadaydım. Odada tek kaldım. Şöyle sabah kütüphaneye gittim. Yine orada çalıştığım kadar 2,5-3 saat kadar çalıştım. Kütüphane 9'da açılıyor. Ben 3 saat çalıştım. Odaya geldim, bir şeyler yedim. Kütüphane yurduma çok yakın olduğu için hemen bir şeyler yedim. Şimdi geri gideceğim. O şekilde biraz da sohbet edeyim. Videolarım çok kısa oluyor çünkü ben sohbet edemiyorum. Yani odada sürekli birileri var. Kütüphanede her yerde birisi var. Dışarıda boş bir yer buluyorum. Geliyor biri yanıma oturuyor mesela. Ya böyle konuşamıyorum sonra. Onlar da çok sinir oluyorum. Yani orada tek olduğum belli. Daha uzak bir yere gidebilir. Ama inadına yanıma geliyorlar ya. Sinir oluyorum. İnadına değil de işte geliyorlar. Düşünmüyorlar. Düşüncesiz bir hareket. Ben 70 net yapmam dün beni biraz üzdü. Bir de ben netlerimi paylaşıyorum. Instagram'a gelirseniz eğer her hafta pazar günü kaç net yaptıysam hangi dersten hepsini paylaşıyorum yani. Koçumla konuşuyoruz mesela, diyorum ya hocam sizce çok daha iyi bir şey olur mu? İşte hedefim işte atıyorum 50 idi. Şimdi diyorum ki hocam 30 olur mu 40 abi böyle <laughs> falan ya böyle sürekli koçumu darlıyorum görüşmelerimizde. Ya kadın bana 10 dakika laf <laughs> anlatmaya uğraşıyor. Çünkü her hafta aynı şeyleri soruyorum ama cidden sıkılmadan anlatıyor. Bu arada Copilot'tan alıyorum koçluğu. Şu an güzel gidiyor. Kaç ay oldu ya? Üniversiteye gelmeden önce başlamıştım. Yani 3-3,5 ay falan oldu. Bugün ara görüşmemiz var hatta. Şembe programı hazırlıyoruz. Bir de pazartesi beni arıyor. Sohbet ediyoruz. Dedikodu yapıyoruz. Şu anda yerim güzel. O yüzden mutluyum bugün. Sıkıldım, odada ne yapacağız hadi. Gidelim.
Çok yoruldum. Şu an tam gün batımı saati. Havanın karardığını hiç beklememiştim ama hava çok güzel. Bunu kapatsam bunu kapatamıyorum. Heh, dur. Şu şekilde. <laughs> Böyle durmayayım, biraz garip. Bu arkadaşımın hediyesini aldım. Işık da çok kötü. Yemek söyledim. Çiğ köfte söyledim. Çiğ köfte biraz bu ara çok canım çekiyor benim. Arada geliyor böyle çiğ köfte şeyim. Şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra odaya çıkıp biraz dinlenip çalışmaya devam edeceğiz. Normalde odada yiyecek bir şeyler yapacaktım ama odada yapabileceğim şeyler çok kısıtlı. Ve yani üşendim, çok yorgunum.